Selamünaleyküm, hayırlı günler diyorum. Kamışlı Mahallesi'nde yapılmakta olan içme suyu hattının değişimi yapılıyor şu anda. Şahsım öncelikle e, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda patronum Ekrem Yüce Başkanıma şahsım ve mahallem adına sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca SASKİ Genel Müdürü Sayın Yıldıran Bey'e de şahsım ve mahallem adına sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hizmet yapılıyorsa Büyükşehir sayesinde yapılıyor. SASKİ sayesinde.